Sihri yaşamak gibisi yok. Saklanamaz imkanı yok. Winx bizleriz ve sihirliyiz. Güçe dolu perileriz. Sanki ışıktan ok gibi. Yer çekimi yokmuş sanki.
Sayı fırtınası! Tekna! Sayı fırtınası! Ben hallederim. Sana ihtiyacım yok. Yansıtıcı notalar! Sayı fırtınası! Sayı fırtınası!
Büyüleyici spiral.
Sayı fırtınası! Globitronik duvar! Bunlar bir türlü gitmiyor. Globitronik duvar. Uzun süre tutamam.
Tamam, etrafını kuşatalım.
Röntgen görüntüsü.
Hiçbir parıltılı kabuk göremiyorum. Haritaların doğruluğundan emin miyiz?
Onları kendi ellerimle güncelledim. Durun. Batıda bir şey var. Çok büyük bir şey. Herkes Domino'nun yenilenme törenine katılıyor mu?
<laughs> Evet.
Pit edebileceğiz. Ah, şunları da alın. Su altında bile iletişim kurabiliriz.
Aa, harika.
Hiçbir parıltılı kabuk göremiyorum. Haritaların doğruluğundan emin miyiz?
Anne, baba.
Onu oradan nasıl alacağız Tekna?
Çok basit. Nişan alıp atış yapacağım.
Harmonix harika bir şey ama burada işe yaramayacak bence.
Aa, olamaz. Hediyelere bayılırım. Herkes hediyeye bayılır.
Tüsü parıltısıyla tüm sevdiklerimi.